Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere evlerimizde domatesi nasıl kurutabiliriz? Bir de buzluğumuzda kahvaltılık domatesi nasıl muhafaza eder, nasıl saklarız? Onun videolarını sizlerle paylaşacağım. Buyurun tariflerimi yapmaya geçelim. Öncelikle bir fırın ızgarası alalım arkadaşlar. Bunu sinimiz varsa, tepsimiz varsa üzerine koyalım. Domateslerimizi iri iri daireler olacak şekilde bölelim. Fazla da inceltmeyelim. Böldüğümüz domatesleri ortalarından 2-3 tane böyle delik açalım ki bakın bu şekilde domateslerimiz daha çabuk kurusun. Zaten bu fırın ızgarası da yeri olmayanlar için, balkonlarda kurutmak için çok güzel oluyor. Çok pratik oluyor. Bakın bu şekilde ortalarından dilelim domatesleri. Fazla inceltmeyelim. İri iri daireler halinde keselim. Kötü yerlerini atalım. Bakın bu şekilde ortalarından böyle çizikler çizelim. Ve fırın ızgaramızın üzerine dizelim. Ortalarını çizelim, dizelim. Domatesleri fazla ince dilimler halinde kesmiyorum. Çünkü o kuruyunca küçülecektir zaten. Çok ince dilimlerseniz çok küçülüp kaybolacaktır kuruyunca. O yüzden ortadan ikiye, bazen de üçe bölmek yeterlidir. Sadece ortasından çizikler atın siz ki daha çabuk kurusun ve bu ızgara altından da hava aldığı için çok güzel bir şekilde kurutuyor. Aynı bu şekilde bütün domateslerimizi bu şekil keselim, dizelim ızgaramızın üzerine. Evet, domateslerimizin hepsini ızgaramızın üzerine dizdik. Üzerlerine birazcık tuz gezdirelim ki kuruma işlemimiz daha çabuk olsun. Ve aynı şekilde böcek falan gelmiyor tuzu döktüğümüz zaman arkadaşlar. Ve daha çabuk suyunu çekiyor güneşe serdiğimizde de. Bakın bu şekilde güzelce balkonumuza güneş alan bir noktaya koyalım sinimizi. Evet, domates kurularımızda ikinci gün hepsinin tersini çevirdim. Ne kadar girip çıktıkça sık sık değiştirirsek, çevirirsek o kadar çabuk kurur domateslerimiz. Zaten güneşte gayet güzel kuruyorlar. Evet, şu anda dördüncü gün domateslerimizi yine çevirdim. Bayağı kurumaya başladı. Birkaç güne de zaten kuruyor inşallah.
Evet, domateslerimizin hepsi tamamen kurudu. Bundan önceki kurutmuş olduğum domateslerimizi de yine böyle bir kavanozumun içerisine doldurmuştum. Yeni kuruyan domateslerimi de şimdi bu kavanozumun içerisine ilave edeceğim. Sizler de bu şekilde evlerinizde domateslerinizi kurutabilirsiniz. İster kahvaltılarınızda yapıp hazırlayıp yiyebilirsiniz. İster yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Bu şekilde kavanozun içerisinde muhafaza ederseniz uzun müddet kullanabilirsiniz. Bunu da serin bir yerde saklayın yalnız. Evet, kavanozumuzun içerisine domates kurularımızın tamamını doldurduk. Bakın bu şekilde. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yapalım. Ve kavanozumuzun kapağını güzelce kapatalım. Buzdolabımızda veyahut serin bir yerde, ışık almayan bir yerde istediğiniz kadar muhafaza edebilirsiniz. Yapanlara şimdiden kolay gelsin arkadaşlar. Evet değerli takipçilerim. Domates kurusu videomun arkasına da yine bu videomu paylaşıyorum. Buzdolapta kahvaltılık domates nasıl saklanır, nasıl muhafaza edilir şimdi de onu göstereceğim sizlere. Öncelikle domateslerimizi yıkıyoruz. Daire biçiminde, fazla kalın olmayacak bir şekilde ince ince daireler halinde kesiyoruz, dilimliyoruz domateslerimizi. Dilimlediğimiz domateslerimizi güzelce bakın bu şekilde daire biçiminde güzelce dilimledik. Ve baş kısımlarını bıçak yardımıyla alıyoruz. Dilimlediğimiz domateslerimizi tepsimizin üzerine diziyoruz. Daha sonra bu tepsimizle birlikte buzdolabımızda donduracağız domateslerimizi. Dondurduktan sonra poşetleme işlemini yapacağız canlarım.
Evet, bütün domateslerimizi daireler halinde dilimledik. Buzdolaba koyacağımız tepsimizin içerisine dizdik. Şimdi bu domateslerimizi buzdolabına donmak için koyacağım. Donduktan sonra tekrar sizlerle görüşelim arkadaşlar. Evet, domateslerimizi derin dondurucuda güzelce dondurduk. Bakın bu şekilde gayet güzel donmuşlar. Şimdi buzdolabı poşetine sırayla dizelim arkadaşlar. Dondurduğumuz için hiç birbirine yapışma falan olmayacaktır. Üst üste falan da koyabilirsiniz. Hiç yapışma olmuyor zaten dondukları için. Kışın da istediğiniz şekilde çıkartıp istediğiniz kadar kullanıp tekrar ağzını kapatıp çözülmeden domatesleriniz yerine koyabilirsiniz. Evet, buzdolabı poşetimizin şöyle bastıralım güzelce, havasını alalım. Ağzını güzelce bağlayalım. Tekrar derin dondurucumuzun içerisine koyalım. İstediğimiz zaman çıkartıp kullanabiliriz. Evet, şimdi de diğer tepsimizi güzelce dondurucumuzdan çıkarttık. Buzdolabı poşetimizin içerisine yine sırayla dizelim. Üst üste de yine dizebiliriz aynı diğer poşetimizi yaptığımız gibi. Güzelce poşetimizin ağzını kapatalım. Bu şekilde dizdikten sonra havasını alıp ağzını kapattıktan sonra tekrar derin dondurucumuza domateslerimizi kullanmak üzere koyabiliriz. İstediğiniz şekilde kahvaltılarınızda istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, bana destek vermeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.